Herkese minnettarım. Evet.
Herkes teröre lanet okudu. Sizin düşünceniz nedir bu konuda?
Terörü hiçbir zaman tasvip etmedim. Bundan sonra da kesinlikle tasvip etmeyeceğim. Yani hiçbir zaman desteklemedik. Desteklemeyeceğiz de. Terörle hiçbir yere varılamaz. Vurup kırmayla, öldürmeyle, talan etmeyle, zavallı köylüyü köyünden etmekle hiçbir şey elde edilemez. İsmi üzerinde terör. Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir devlettir. Değil terör, kim gelirse gelsin, Türkiye Cumhuriyeti mutlaka üstesinden gelecektir.
7 çocuğunuz var.
Devletimize güvenimiz sonsuzdur. Evet.
Burhan'la beraber 7 çocuğunuz olduğunu söylediniz.
Evet. Evet, 7 çocuğum var. Burhan zaten hep söylerdi. Gönlümüz bayrağa, canımız vatanımıza. Ve daima bunu söylerdi. Babası olarak da kardeşleri ve annesi olarak da biz aynen bu fikri taşıyoruz. Her zaman da söylüyoruz. Gönlümüz bayrağımıza, canımız vatanımıza feda olsun.
Yarın Babalar Günü.
Evet. Şimdi anneler gününde şehidimiz askerdeydi. Orada bile annesini unutmadı. Burada çok sevdiği bir arkadaşına telefon açıyor. Diyor ki git çiçekçide güzel bir çiçek hazırla buket şeklinde. Git benim yerimde annemin elini öp ve çiçeği ver dedi. Akabinde arada bir iki gün geçtikten sonra telefon açtı annesine. Anne dedi, çiçeğimi aldın mı?
İşte dedi babama söyleyin. Babam kusuruma bakmaz. Ben babamı unutmuş değilim. Allah'ın izniyle dedi. Babalar gününde babama yakışır güzel bir hediye göndereceğim. Ancak nasip olmadı. Vatan uğruna şehit oldu. Şehidimle gurur duyuyorum. Evet.
Bu babalar günü için tabii zor bir söylem sizin için.
Evet. Evet. Çok zor. Çok zor. Tabii acımız büyük. Ancak daha önce de söylediğim gibi benim üzüldüğüm kadarıyla tüm Şırnak halkı, tüm güvenlik güçlerimiz de aynı şekilde üzüntümü paylaştılar. En azından hafiflettiler. Kendilerine sonsuz saygılarımı sunuyorum.
Sizi yormayalım. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Şehit olmadan bir hafta önceydi. Telefon açtı işte. Hal hatır sorduk tabii karşılıklı. İşte kendisine neler lazım olduğunu söyledik. Diyor baba, Allah'a şükürler olsun her şeyim var. Aç değiliz, tokuz. Ancak biraz sigara sıkıntımız var dedi. Ben hemen ertesi gün kendisine 6-7 karton sigara paketledim, gönderdim. Ancak sigara kendisine ulaşmadan şehit oldu. O sigaralar tekrar bana geri geldi. O sigaraları ömrümün sonuna kadar ona ait bir köşe, şehitlik köşesini yapacağım ve o köşede muhafaza altına alacağım. Onunla ilgili ne varsa bir köşe yapmayı düşünüyorum ve saklayacağım.
Asker gidecek oğlunuz var mı başka?
Abisi askerden yeni geldi, yani bir yıla aşkındır gelmiş. Diğerleri talebe, henüz onlar okuyor. Zamanı gelince tabii ki seve seve göndereceğiz. Benim bir burhanım gitti, bin burhanım dirilir. Yani söylediğim gibi vurmakla, kırmakla hiçbir şey elde edilemez. Zavallı asker orada vatanı görevini yapmak üzere gidiyor. Şunun bunun yani ne haklar var gidip en azından asker vurulamaz ya. Askere kalkan eller kırılsın. Kim olursa olsun.
Açı değiştirebiliriz. Konuştuğunuzda askerden önceki telefon görüşmelerinizde ne anlatıyordu genelde? Nelerden bahsediyordu? Terörle ilgili, işte askerlikle ilgili, bulunduğu yerde
Sadece şimdi askerliğin kutsal bir görev olduğunu, herkes gibi vatanı görevimizi yaptığını, beni hiç merak etmeyin. Ben de iyiyim, Allah'a şükürler olsun. İşte herkes
annesinin yemeklerinden. Söylüyor muydu bunları? Özlüyor muydu?
kendisi mobilyacıydı. Kendisi mobilyacıydı, mobilya ustasıydı. Ki
Bir şeyler var mıydı? Annesinin yemekleridir.
mutlaka, mutlaka, mutlaka özlerdi, mutlaka özlerdi.
Burada görmek istediği.
Annesinin yemeklerini özlerdi tabii ki.
Şu anda evli falan.
Hayır, bekardı, bekardı, evet.
Var mıydı burada arkadaş?
Mutlaka vardı, mutlaka vardı. Ama ben
Evet. Bu fotoğraf.
bu fotoğrafı çok sevdiğim, saygı duyduğum bir polis memuru arkadaşımız Bekir Erkan benden istedi ve kendisi Asayiş Şube Müdürlüğü'nde görevli, bu şekil yaptı, saklayacağım.
Hı hı.
Bu da kendisini,
Bu çok özel bir fotoğraf.
bu da evet orada çekmiş olduğu bir fotoğraf bana gönderdi. Zaten yazıyor işte Tunceli Pülümür Kocatepe'de. Burası, bu gördüğünüz manzara,
Ne kadar zaman önce gönderdi bunu? Manzara dediniz arkadaki.
burası işte bizim için fark etmez, ha Hakkari ha Edirne, hiç fark etmez. Türkiye'nin her tarafı bizimdir.
Şunu alayım ben. Evet. Tamamsa dolaşabiliriz.
Dağlarımız, Cudi Dağları. Buradan kim demiştiniz? Nereden çekim yapmaya gelmişlerdi? Fransa mı dediniz?
Evet.
Öyle mi? Bu bölgelerde.
Manzara hoşlarına çok gitti.
Çok güzel ama. Karşısı ne dağları? Şimdi Cudi mi o?
Şu taraf Cudi.
Hı hı.
Şu kısım Gabar.
Gabar Dağları öyle mi? Bu şeyi Atatürk Burnu dediğiniz yer hangisi?
Buradan pek
Buradan gör.